Ben bir kere bunu bili- biliyorum ben bunu, gördüm ben bunu. Karım bir kere yıkamıştı. Benim beyaz gömleğim vardı. Kırmızı bir şeyle atmıştı. Gömleğim pembe olmuştu. Ha. Biliyorum, hatırlıyorum oğlum bunu.
Ulan sana helal olsun paşa.
Re, re, ayıracağız.
Tamam.
Re-
Renkleri ayıracağız.
Tamam.
Renkleri.
renklerini mi?
Ha, renkleri.
Tamam. İşte böyle böyle bulacağız ya, tamam.
Hadi gelin doğru. Hadi. Buyurun, buyurun. Hadi bak.
Ee, bu yeşillere,
Tamam.
Kemal, karıştır.
Yeşiller.
Yeşiller diye ayır.
Evet.
bu mavilere,
Maviler.
Mavileri at.
Tamam.
bu beyazlara,
İleri at.
Beyazlar.
Aman karıştırma onu.
Tamam.
bu kırmızılara,
Kırmızılar.
bu morlara,
İş. Ya bir dakika, bir dakika.
bu daha koyu morlara.
Bir... Ya bir dakika arkadaşlar, böyle olmaz. Bu bir, bir dolu kategori oluyor böyle yani. Ee, nasıl diyeyim? Böyle sıcak renkler, soğuk renkler değil mi şey yapsak? Ha.
Tamam, sıcak renkler. Ver abi onları.
Sıcak soğuk ya.
Evet.
O zaman bak şimdi bu e, sarı kırmızı böyle.
Tamam.
E, mavi soğuk bir renk.
Yani.
Böyle.
Niye soğuk ya o?
Soğuk, hoş, hoşlanmıyorum ondan.
Allah Allah.
E, bu kırmızı ama e, mavi, beyaz, lacivert çizgili. E, bu ne olacak o zaman?
Yok yok yok, yanlış yaptık. Yani topla topla yanlış yaptık.
Allah Allah. Zaten kadın yok ortada. Kime beğendireceğiz kıyafetini?
Aynen bas geç.
Ben böyle komple atıyorum.
Ha. At, at.
Heh. Buna şimdi de deterjan koyduk mu tamamdır.
Tamam, aynen.
Deterjan. Deterjan.
Ben karımı özledim ya.